1, 2, 3.
Akşam atan gördüğünüz Minecraft oynuyoruz ve Türk mapindeyiz gençler. Bugün kendime bir texturepack yaptım gençler. Onu paylaşacağım ama paylaşacağım ama video 15 like istiyorum. Ve 50 abone olmadan da paylaşmayacağım yani, kusura bakmayın. 50 abone ve 15 like videoya. Bayağı iyi bir pack oldu. Bazıları Huawei 16x16'dan aldım diyebilir. Ama ondan almadım çünkü onu editledim ben yani. Her şeyini ondan almadım. Birkaç kişi öyle dedi de her şeyini ondan almadım yani. Editledim onu. Renklerini falan değiştirdim. Bayağı uğraştım yani yapmak için. Lütfen yani like atın. O yüzden de ve bana ok atıyorlar. Atın atın. Neyse, bayağı uğraştım yani texturepack yapmak için. Şu an yakından aynı gözükebilir eşyaları. Ama normalde Gimp'ten yaptım. Gimp'te hop çok iyi. Bayağı iyi gözüküyor yani. Gimp'te. Tamam, gidelim şuradan. Yani o yüzden de bir like atarsanız çok sevinirim. Like atmayı unutmayın. 15 like olunca texture pack'i paylaşacağım. Ve ya da hadi 10 like olsun, hadi 15 yok. Aynen 10 like olunca gençler, 10 like olunca texture pack'i paylaşacağım. Lütfen 10 like atın yani. Ve normal izlenmelerim çok oluyor. O yüzden izleyenlerin hepsi bir like atsın. Gençler mesela aha aynı lan bu abi diyebilirsiniz ama şöyle bir bakın. Bir dakika. Şöyle ortasını griyi ben yaptım. Ortasındaki griyi. Dışarılarını açtım. Bak mesela şu sapındaki turunculuklar ve açık kırmızıları da ben yaptım. Birkaç adam var. Onları da ben yaptım yani. Abi adam geliyor. Oltası var. Oltasız oynayamıyorum ben.
Ve 1.7.10'dayım. Yani gerçekten güzel bir texturepack oldu. Yani emek var tabii ki de. Yok abi. Sanki şey yaptık. Adını falan değiştirip hiçbir şey ellemeyip Atakan PvP 16x16 yapmadık tabii ki de. Niye yapayım öyle abi? My best. My best yani. Buralarda gezelim biz. Tamam. Hop. Şuradan gidelim. Yani emek var bayağı. Iron 8. Çok iyisin. Abicim olta lazım ya. Neyse şu helikoptere çıkıp bir Iron Sword yapacağım. Ama ilk önce Iron Sword'u bayağı iyi yaptım. Yani onu da göstereyim şimdi. Evet olta. Gördüğünüz gibi tahta kılıcı da göstereyim. Tahta kılıç alakası yok Huahwi ile. Gördüğünüz gibi müthiş yaptım. Olta şöyle ucunu şey yaptım. Devam ediyoruz. Yay buldum gördüğünüz gibi. Daha çok beyazlaştırdım yayı. Hoppalak. Tamam, adamları gördüm. Diamond kılıçlar. Tamam. Şuradan bir iron kılıç. Iron kılıcı da şöyle yaptım. Gerçekten bu da bayağı iyi oldu. İçini böyle açık, çok açık maviyle yaptım. Böyle dışını da beyazımsı bir maviyle. Sapı da şöyle kırmızı. Ay, mesaj atıyor ya arkadaş. Her videoda olmak zorunda.
Neyse şöyle bir 17 tane ok. Müthiş. Ve adam. Bu diamond kılıcı olan. Abi. Abi. <laughs> Ok atamıyorum. Oha. Abi nasıl atıyor? Bir dakika. Adam da geldi. Bence o hacker. Kesti. Abi okum çok az ama. Neyse gençler, deathmatch'e kaldık. Önemli olan kazanmak değil oyunu tabii ki de. Texture pack'i gösterebilmek için. Yayı şöyle gördüğünüz gibi. Hop. Abi what the fuck. Neyse çakma düşürelim. Çakmak şöyle. Çakmağı böyle. Lan ne oluyor? Yandım abi. Ay. Abi lütfen. Uf. Harbi salaklık yaptım. Evet, neyse 30 saniyede geçer. Abi oralara gitmeyeyim, yanlışlıkla yaptım çünkü. Diamond kılıcı var ama biz de full iron setiz. Umarım oyunu kazanırım. Bu videoyu atacağım zaten deathmatch'e kaldığımız için. Hop, evet adamımız orada. Okumuz sınırlı olduğu için tabii hep sınırlı. Biraz dikkatli kullanacağım. Hadi bakalım, bismillah. Abi dikkatli dedik de alakası yok. Hacker, evet gördüğünüz gibi. Ya hacker ya. Neyse gençler. Texture pack'i gösterdim zaten. Onun dışında yapabilecek bir şey yoktu. Abi hackers'ın 9 kalp ne ya?
Neyse. O yüzden de videoyu 10 like gençler, 10 like. 10 like olunca texturepack'i paylaşacağım. Gerçekten çok güzel oldu. Hiç kastırmıyor yani. Bayağı iyi. Hatta çok iyi bilgisayarınız varsa hiç mi hiç kastırmaz. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.